Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Yurdun dört bir bucağından koç yiğitler,
Bodrum'un geleneklerini yaşatmak amacıyla düzenlenen Eski Bodrum Şenliği yağlı güreş müsabakalarıyla sona erdi.
davulcular, bahçelere
Leylek Uygarlığı Pedasa Derneği tarafından Bitez ve Konacık Belediyelerinin katkılarıyla Pedasa Antik Kenti etkinlik alanında düzenlenen şenliğin son gününde deve sırtında çeyiz taşındı. Yağlı güreşler düzenlendi ve yöresel müzik dinletileri sunuldu.
Zeytinyağı bekliyor. Keçi sağmayı şey mi yapalım? Benim emanetimi alabilir miyim?
Dernek Başkanı Mehmet Melengeç gazetecilere yaptığı açıklamada şenliği eski Bodrum kültürünü yaşatmak amacıyla düzenlediklerini, Bodrum'da kültür turizmini öne çıkarmak istediklerini söyledi.
Biz 17 yıl evvel başlatmış olduğumuz bu yöresel etkinliklerimizi bu yıl bir yeni işlerine kataraktan birinci pehlivan güreşlerini başlatmış bulunmaktayız. Esas amacımız Bodrum Kültür Turizm kapsamında aylara serilen etkinliklerle bu projeyi daha geliştirip büyütmektir. Ve 17 yıl içerisinde yaptığımız bu küçük desteklerle Pedasa'nın tanıtımında büyük gayret gösterdik. Önce 98 yılında Bodrum Belediyesi'nin katkılarıyla Pedasa'yı yola kavuşturduk. Ve 1999-98'den bu yana etkinliklerimiz devam etti. Konkat'ta başladık. 14 yıl orada devam ettirdik. Şimdi Leylek Uygarlığı Pedasa Derneği ile devam etmekteyiz. Pedasa'nın restorasyon ve kazı çalışmalarını 2007'de başlatılaraktan elimizden gelen gayreti gösterdik. Bundan sonra yöremizin kültürünü öne çıkaracağız. Ve Bodrum'da Pedasa Girel arası eşek safarilerle turizmin çeşitlendirilmesine özen gösteriyoruz. Yaptığımız çalışmalarla izinleri başvurusunda bulunduk. Girel evlerinde, Bodrum yapısı Girel evlerinde ayağa kaldırılması konusunda hem kaymakamımızdan hem belediye başkanından desteklerini bekliyoruz.
Şenliğe izleyici olarak katılan eski milli güreşçi Mehmet Güçlü ise atasporu olan güreşin yaşatılması gerektiğini ifade etti. Genç güreşçilerin başarılı olması için beslenmelerine ve özel hayatlarına dikkat etmesi gerektiğini vurgulayan Güçlü, festivallere ilerleyen dönemlerde seçkin güreşçilerin katılmasının izleyici sayısını daha da artıracağını söyledi.
Onlara minnettarız.
Tabii bizi bu hem yağlı güreşte hem dünya minderlerinde ülkemizi yapabileceğimize yaptık.
Sağ olsunlar.
Sonra hoca olduk. Bu çocukları bu şekilde görmek bana haz veriyor seyircilerimize. Hele bu Pedatos muydu? Ha, tıp pedasa. Bu tabi 3000 yıllık belki kültür. Ben iyi bilmiyorum. Tarihimi iyi de hata yapmış olmayayım. Ben haz duydum.
Peki sizin genç güreşçilere sizin gibi başarılar elde etmesi için tavsiyeleriniz var mı? Nelere dikkat etmeleri lazım?
Nelere dikkat etmeler lazım? Bir genç kız gibi olması lazım. Bundan 50 yıl önceki. Neden öyle söylüyorum? Soğuktan koruması lazım. İçecekten, yiyecekten, beslenmesinden tutun da istirahatına, çalışmasına. Yani bu iş çok zor iş. Bu işi seven, gönül veren insan, ben elimi çapaya aldım veya balyozu aldım, şurada taş kıracağım gibi düşünmezse şampiyon olamaz.
Bu arada şenliğe aralarında Yalıkavak Belediye Başkan Vekili Nevcihan Özcan'ın da bulunduğu yaklaşık 400 izleyici katıldı.
Alkış, alkış, alkış.